Biletimizi aldık. iki yüz yirmi yuan arkadaşlar ve Window of the World'un tam kapısındayız ama girmeden Dondurman diye bir yer var. Muhtemelen burası Türk. <laughs> Yani dondurma. Bir dondurma yiyeceğiz.
This is original Turkish ice cream. I am Turkish.
Nasılsın abi?
İyiyim abi. <laughs>
<laughs> Gördüm burayı, dondurma dedim. Kesin Türktür dedim. <laughs> Ya bana bunu yapma abi. Çin Çin değil. Çin'in <laughs> see, typical Turkish ice cream show. Çin'in göbeğinde, Shenzhen'in tam ortasında. Olmazsa olmaz değil mi abi?
Olması.
Kevin, do you wanna try? <laughs>
Şöyle üstüne şey yapayım. Bundan daha lezzetli olur ha.
Vereceksin değil mi abi?
Vereyim mi ki abi? <laughs>
<laughs> Tamam, aldık. Tamam, tamam. <laughs> Dondurmacı şuradaydı, sağ tarafta görüyorsunuz. Şuradan şu kapıdan giriş yaptık ama bitmedi. Yukarıda bir giriş daha yapacağız. Ve daha sonra Window of the World'e girmiş olacağız. Bu arada Çin'den, Shenzhen'den herkese selamlar. Thank you. Ve Çin'de Eyfel Kulesi arkadaşlar, yüz altı metre yüksekliğinde birebir kopyası olduğu söyleniyor. Görüyorsunuz şu kısma kadar çıkabiliyorsunuz ama YouTube'da izlediğim videolarda ta en tepesine kadar çıkılıyordu. Bakın hatta asansör de çıkıyor şurada. Görebilir misiniz emin değilim. Ama YouTube'da en tepesine çıkan arkadaşları gördüm. Biz de çıkabilirsek çıkmayı deneyeceğiz açıkçası. Malzemeden de kaçmamışlar. Bildiğiniz yüz altı metre Eyfel Kulesi yapmış adamlar. Helal.
Görünüşe göre belli bir noktaya kadar sadece merdivenleri kullanarak çıkabiliyoruz. Ondan sonrası için de asansörler var ama bilmiyorum, deneyeceğiz. Ve geldik. Yaya olarak çıkabileceğiniz en yüksek nokta burası arkadaşlar. O kadar alçak bir yerde değil açıkçası. Parkı tepeden bu şekilde görebiliyoruz. Gezeceğimiz yerler. yüz altı dönüm üzerine kurulmuş bir park burası. Bakın şurada Alpleri de sergiliyorlar. Muhtemelen düşünüyorsunuz Türkiye'den bir şey var mı? Ayasofya var. İstanbul'dan Ayasofya Camisi arkadaşlar. Ne tarafta emin değilim. It is.
Uh, the Houses of Parliament, Westminster Abbey, and Big Ben.
Okay. So if, if I go to that building in England, I'll be able to get a cup of tea with Boris Johnson
Of course, or the Queen.
<laughs> or the Queen.
Yeah, this.
And this garden, whole garden here.
This is called the Place de la Concorde.
Place de la Concorde. Arkadaşlar bilmiyorum, sebebini bilmiyorum ama böyle enteresan bir his var şu anda. Böyle sanki böyle hani sallantı gibi, hani böyle gerçi beni deniz de tutmuyor. Öyle yol falan da tutmaz beni ama yüksekten de öyle pek şey yapmam. Böyle bir garip oldu ya. Sanki böyle bir mide bulantısı gibi. Anlamadım. Hafif sallanıyor mu ya kule? Ya garip oldu ya. Bir baş dönüyormuş gibi oldu yani. Kevin, if you don't mind, I'll take you to England, as you love England so much.
Oh, I love it.
Biliyorsunuz İngiltere'nin Londra köyünden Tower Bridge karşınızda ve İngiltere'nin parlamento binası. Did you know that Boris Johnson loves kebab?
Uh, let me see. Uh, yeah, because he's he's half Turkish.
<laughs> I say quarter.
Yeah.
London Tower Bridge.
Evet arkadaşlar, varmış böyle gizli saklı yerlerde bilgisi de veriliyormuş. London Tower Bridge bu karşımızda gördüğümüz. Tower Bridge'in arkasında şöyle hafif yukarı çıktık ve arkada Ayasofya'yı gördük arkadaşlar. Şimdi şu yolu takip edelim. Ayasofya'ya doğru ilerleyelim. You have been to Paris, right?
Yeah, yeah.
So compared to the original ones, including the tower, what do you say?
It's uh, very impressive, obviously. So it's a really good copy of it, but nothing like the original.
Of course.
No, I mean, it's, it's amazing. And they, they've, they've gone to real efforts for the details that, like these names are the same.
Arkadaşlar her şeyi de şu müzik yani saçma sapan bir hale sokuyor ortalığı. Yani gezdiğiniz ortamla müzik kesinlikle birleşmiyor yani. Bir müziğe gerek yok ama adamlar böyle bir Luna Park havasına sokmuşlar burayı ve saçma sapan yani müzikler. Biraz böyle modun dışına çıkıyorsunuz yani. Gayet güzel açık hava müzesi burası. Gayet de emek harcanmış ama <laughs> burada yapılan diğer gösteriler bence her şeyin önüne geçiyor ve gölge düşürüyor yani. Yoksa gördükleriniz gerçekten etkileyici. Öncelikle Fransızcamı maruz görün arkadaşlar. Versailles Palace, France. Fransa'dan Versailles Sarayı'ymış arkadaşlar. Artık nasıl okunuyorsa.
Versailles Palace.
Versailles.
Yeah.
Söylediğim gibi Versailles Palace arkadaşlar.
Louis the fourteenth.
Hemen burada Pisa Kulesi'ni görüyorsunuz.
The Pope, the Pope, you know, and uh, his.
Burası da Alcazar Kalesi İspanya'dan arkadaşlar.
活动，景区提倡有序入园不聚集，文明参观不扎堆。感谢大家的理解和支持。
盛宴。祝您在世界之窗度过愉快的一天。各位游客您好。
Şöyle bir zoom yapalım arkadaşlar. Venice'e doğru. İtalya. Oradaki gondollara biniyormuşsunuz hesabı. Şunlara binebiliyorsunuz.
今晚七点三十分的盛世纪晚会暂停，给您造成遗憾，敬请谅解。
Ho. Şu tosun tosun şuna bakın.
祝您 在世界之窗度过愉快的一天。
Azımsanmayacak derecede bir balık nüfusu var arkadaşlar.
点三十分的盛世纪晚会暂停，给您造成。
Avustralya'dan Uluru'ymuş arkadaşlar bu. Ve Sydney Opera House. Sanki biraz böyle köşede kuytuda kalmış, eskimiş gibi biraz böyle bakıma ihtiyacı var gibi açıkçası. Görüyorsunuz. Arkadaşlar Yeni Zelanda gibi duruyor ama arkada Aloha yazıyor. Yani saçma sapan bir durum. Alakası yok. Genelde Hawaii'liler Aloha der. Bir saniye fotoğraf çektiriyorum. Kevin.
Good, good.
Yani genelde Hawaii'liler Aloha der. Yani Yeni Zelanda ile alakası yok. Kia ora biliyorsunuz. Maori dilinde merhaba demek. Bakıyorum gerçekten burası Yeni Zelanda'ya mı ait diye. Maori figürleri. Gördüğünüz gibi Maori figürleri. Şu arkada görmüş olduğunuz bir Maori evi. Aloha yazması biraz garip olmuş. Arkadaşlar bu Hawaii'den, yani bu Aloha olayı buradan.
It's okay, they had Irish music playing outside the Venice bit earlier.
İrlanda müziğini de diyor Venice'in etrafında çalıyorlardı diye pek tutturamıyorlar herhalde. Ama burada bildiğiniz iki milletin eserlerini bir araya koymuşlar. Yani Maori diye Hawaii'li arkadaşların e, Aloha'sını koymuşlar.
Kia ora yerine. Maorish. <laughs> Maorish ne ya? Neyse arkadaşlar, Maorish House böyle oluyormuş gördüğünüz gibi. Tabii Maori House olsaydı farklı olurdu. Kesinlikle farklı olurdu. Yeni Zelanda videolarımı izlersiniz. Bunların orijinallerini olması gerektikleri gibi göreceksiniz. Zamanında Rotorua'da gerçek bir Maori köyüne gittim. O videolara bakabilirsiniz. Yani iki sene önceki videolarım. Bildiğiniz e, Polinezyan termallerine gittim. Gayet güzel bir videodu. Hani bu kadar e, güzel görüntüler olmayabilir ama hani kalite olarak, ama içeriği dolu görüntüler göreceksiniz. Ve Yeni Zelanda'dan Kia ora diyelim. Hayal kırıklığı, hayal kırıklığı. Maorish House'umuzdan <laughs> çıktık arkadaşlar. Yolumuza devam ediyoruz. Hepinize aloha bu arada. Ve şöyle bir köprünün üzerinden geçiyoruz. Muhtemelen bu da gerçek bir köprünün replikası. Do you know the name of the bridge?
Sydney Harbour Bridge.
I couldn't recognize because it wasn't that small. <laughs> Adama soruyorum ya. iki bin on yedide iki bin on sekizde onu da videolarımdan görebilirsiniz. Sydney Harbour Bridge'in üzerindeydim. Tanıyamadım yani. Çünkü gerçeği inanılmaz büyük. O videoyu da Avustralya videolarımı çektiğim zaman da bulabilirsiniz arkadaşlar. O da kanalda mevcut. Segovia arkadaşlar.
Yeah. With the castle at the top.
İspanya'nın Segovia bölgesinden bir görünüm. Taj Mahal arkadaşlar. Hindistan'dan bunu gerçekten baya baya büyük inşa etmişler. Yapının kendisi de devasa. Çok iyi. Gerçekten güzel. Modhera Sacred Well in the
Mm.
Kutsal Modhera kuyusuymuş arkadaşlar burası. Ama tanımını havuz olarak yapabiliriz. Suyun toplandığı yer. Again in the Great Stupa.
Mahadeva Tapınağıymış. Bu da Mahabodhi Tapınağı arkadaşlar.
Capital of the Persian Empire was begun by Darius the Great about five hundred twenty B C and continued for nearly a century.
Persepolis, İran arkadaşlar.
Conspicuous among the remains of Persepolis are two monumental.
İsfahan, İran. Hakim Camisi'ymiş arkadaşlar.
This is the one we saw earlier. So maybe, yeah, because it was right by Stonehenge.
I didn't see that one. See these towers, I think they're from Kuwait.
Oh yeah, Q
Yeah. Ayasofya arkadaşlar, görüyorsunuz. I wasn't expecting this to be that big, to be honest. Arkadaşlar beğendim. Gerçekten beğendim. Ayasofya'ya benziyor arkadaşlar. Gerçekten benziyor.
各位游客您好，欢迎光临深圳世界之窗。
Uzunluğu da dört minarenin tepesine kadar baktığınız zaman zaten aşağı yukarı kubbe ile aynı hizada dört beş metre yüksekliğinde.
因疫情防控需要，原定 今晚七 点三十分的盛世 纪晚会停，给您造成遗憾，敬请谅解。祝您在世界之窗度过愉快的一天。各位游客您好，欢迎光临深圳世界之窗。因疫情防控需要，原定今晚七点三十分的盛世纪晚会暂停，给您造成遗憾，敬请谅解。
Hagia Sophia, Turkey.
祝您在世界之窗度过愉快的一天。
The fourteen meter high, sixty point five meter thick wall is surmounted by towers and turrets.
Hemen Ayasofya'nın karşısında da Rusya Kremlin'den
The tallest building of the Kremlin is the eighty-one meter high bell tower of Ivan the Great.
saat kulelerini ve büyük surları görebiliyorsunuz.
Of nineteen clock towers, the most beautiful is the Spasskaya Tower, a five-pointed star of ruby. It is the symbol of the Kremlin.
Saint Basil'in Katedrali Rusya'dan. Google Rusya dediğinizde bu resimlerden sıkça göreceksiniz. Ayasofya. Burası Rusya kısmı. Burada İngiltere kısmı başlıyor. Burası Buckingham Sarayı. Kraliçe burada yaşıyormuş arkadaşlar. Burası da İngiliz parlamentosu. Boris Johnson'ı bulabileceğiniz yer. Zaman zaman oraya kraliçe de gidiyormuş. Ben arkadaşın yalancısıyım. Ve şu kısmı da görmüştük. Tower Bridge Londra'dan. Birleşik Krallık Stonehenge. Rusya'nın The Winter Palace'ıymış arkadaşlar. Yani Kış Sarayı. Alplere giriş yapıyoruz arkadaşlar. Bayağı soğuk arkadaşlar. Buz pistini aşağıda görüyorsunuz. Bebeler paten yapıyor. E, Alpler nerede? Sanmıyorum. Fotoğraftan fazlası olduğuna eminim arkadaşlar. Alpler dediği kısım burası olabilir belki. Belki.
Yeah, people down there playing in the snow.
Alplerden şu kapıdan çıktık. Böyle bir manzaramız var. İtalya'ymış arkadaşlar. The Piazza della Signoria. The Colosseum. İtalya arkadaşlar. Bunda da bayağı iyi çalışmışlar. Yunanistan'dan Akropolis.
Yeni Zelanda'da Çin yılbaşısı ile ilgili Chinese Lantern Festival diye bir videom da var. Yaklaşık üç sene öncesinden Albert Park'ta, Auckland'da her sene Şubat ayında Chinese Lantern Festival yapılıyor arkadaşlar. O videoyu da izlemediyseniz yine böyle kanalın eski videolarına doğru inerek benim ilk videolarımla onu da izleyebilirsiniz. Chinese Lantern Festival yanılmıyorsam. Bir göz atın. Piramitleri görüyorsunuz. Güzel de ışıklandırılmış. Merdivenlerle de şöyle güzel etrafında bir yürüme yolu yapılmış. Enteresan bir müzik çalıyor arkada. Emin değilim Mısır'a ait bir müzik midir? Baya yok artık. Deve var ya. <laughs> Bildiğiniz deve var arkadaşlar. Abo.
Pyramids of Giza, Egypt.
Yani hadi devenin böyle bir replikasını da yapsaydınız.
Eight south of Cairo. It consists of three pyramids. Khufu Pyramid, the largest and tallest, was built in the twenty-seventh century B C.
Gerçeğini getirmiş adamlar ya.
It is now one hundred thirty-eight meters tall, and each of the four edges of its base is two hundred twenty meters.
Arkadaşlar bu taraf iyice arabeske bağladı. Yani bildiğin arkada arabesk müzik çalıyor şurada.
Of the fourth pharaoh of the Egyptian dynasty.
<laughs> Gerçekten deve ya. Bildiğiniz deve arkadaşlar. Herhalde mesaisi bitti arkadaşın. Gerçekten çok büyük bir yer arkadaşlar. Yani yüz küsür dönüm demiştim hatırlıyorsanız. Yani yarısını gezdik mi emin değilim.
疫情防护需要，原定今晚七点三十分的盛世纪
Şu kısım yanılmıyorsam Machu Picchu.
遗憾，敬请谅解。祝您在世界之 窗度过愉快的一天。
Evet, öyle gözüküyor. Gerçekten bayağı büyük. Bayağı büyük inşa etmişler. Amerika'nın özgürlük anıtını görebiliyorum dedi de ben göremedim ya. Nerede acaba? Evet, Amerika kısmına geldik arkadaşlar. Burası da New York'tan size bir görüntü. <laughs> Arka tarafta da özgürlük anıtını görebilirsiniz. Evet. Özgürlük anıtı ve New York, Manhattan.
Several mentions was invented in nineteen thirty-one.
Arkadaşlar görüyorsunuz dezenfektanı, kamyonlar böyle ağzımıza ağzımıza sıka sıka geziyorlar sokaklarda. Arkadaşlar dezenfektan aracı tekrar geliyor. Üstümüze üstümüze sıkacak. Lar vallahi sıktı. Acıması yok. Go Kevin, go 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 go. Şu heykelin arkasına saklanalım en iyisi. Nasıl sıkıyor şuna bakın. Vallahi ta buraya kadar geldi. Adamların şakası yok ya. Sıfır Covid politikası böyle bir şey oluyor arkadaşlar işte. Selam. Ben gayet sevdim. iki yüz yirmi yuan para veriyorsunuz. Shenzhen Nanshan'da dünyanın farklı bölgelerinden, işte Türkiye'den Ayasofya'yı, Fransa'dan Eyfel Kulesi'ni, böyle çeşitli farklı dünyanın meşhur yerlerini görüyorsunuz. Ama bu şarkıydı, türküydü, arkada çalan müzikler falan bayağı sinir bozucu müzikler. Ortamla alakası yok yani. Ama ben gayet sevdim. Bugünlük videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Çin'den, Shenzhen'den herkese selamlar.
Is there a crossing down there, or do we have to go up here?
I don't mind. Let's go this way.
Oh, there's a subway, uh, underground.